bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz sezonunun yirminci haftasındayız. Lider Fenerbahçe'nin yedi puan gerisinde beşinci sırada yer alan Beşiktaş on üçüncü sıradaki Gaziantepspor'a konuk oluyor. otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan sekiz günü Kamil Ocak Stadı'nda oynanan karşılaşmanın hakemi Ayhan Yücebilgiç.
Beşiktaş Gaziantep yolculuğuna çıkarken uçak bir buçuk saat rötar yapmıştı. Siyah beyazlı futbolcular havaalanında sıkılıyordu ama teknik direktör Toşak'ın keyfi yerindeydi.
Let's have a look, you got your teeth. Let's have a look. Good, very good. Good eyes. Look, watch, wait, wait, look.
Yorucu bir yolculuk sonrası siyah beyazlılar Gaziantep'te davul zurnayla karşılanıyordu. Maç günü stat erken saatlerde dolmuştu. Ev sahibi sahaya çıktığında adeta yer yerinden oynuyordu. Gaziantepspor Başkanı Celal Doğan takımının puan alacağına inanıyordu.
Antepspor'un da puana şiddetle ihtiyacı var. Fenerbahçe'de e, karşı oynadığımızı burada oynamak istiyor. İnşallah oynayacağız. İyi bir sonuç alacağımızı tahmin ediyorum yani.
Beşiktaşlı taraftarlar da takımlarını yalnız bırakmamıştı.
Kolay maç yok, zor olacak ama kazanacağız.
Zorlu karşılaşma nasıl geçer?
Valla güzel bir maç olur inşallah, kazanırız.
Artık iki taraf da zorlu mücadeleye hazırdı.
Zor karşılaşma. Galip gelmemiz gerekiyor.
Kendi sahamızda puan kaybına tahammülümüz yok. İnşallah kazanacağız.
Solunda Ayhan var, sağda Preko. Ayhan, Hasan, Hasan, şimdi sol kanada offside yok. Gol pozisyonu, Belyakov, kaleci korner. Maçın en kritik anı şu ana kadar. Fevzi sağına giden topa iyi uzandı ve kornere çeldi. İşte izliyoruz. Bulgar futbolcunun sert vuruşu, Fevzi ve korner. Mehmet Ali. Savunmada son adam Gaziantepspor'da. Belyakov, Preko'nun koşu yoluna. Kaleci çıktı, Preko sıyrıldı. Kale boş, Preko yerde. Bakıyorum Ayhan Yücebilgiç oynayın diyor. İşte izliyoruz. Preko savunmanın arkasına sarktı. Rahim Fevzi ile girdiği ikili mücadele. Sonrasında Ertuğrul. Oynayın dedi Ayhan Yücebilgiç. Preko. Hasan. Ortasını yaptı. Sekti top. Gol pozisyonu. Kafa. Top tekrar geri geliyor. Şimdi Preko vurdurmuyorlar. Vurdurmuyorlar Gaziantepspor. Hasan. Kaleye Fevzi. İşte az önceki pozisyon. Top kale direğinden geri geliyor. Sonrasında Preko vurdurmayan Beşiktaş savunmasında Rahim. Lima Mehmet'in önünde kaldı ama kaç top istiyor. Şimdi sol kanada hareketlenen futbolcu Tayfur. Tayfur ceza sahasında. Tayfur tehlike büyük. Ortasını yaptı, savunmada karşılayan isim Mehmet Ali oluyor. Tayfur. Leçkov. Leçkov. Mehmet Ali bastırıyor. Leçkov orta ceza sahasına Lima. Tayfur gol pozisyonu dışarı doğru çıkarttı. Yankov'un vuruşu sonuç gelmiyor. Serdar ara pas yaptı. Offside bayrağı kalkıyor. Amokachi offside'da. Pozisyon görüntüye geliyor. Fevzi çıkıyor. Fevzi kaçırdı elinden Alpay. İlginç bir pozisyon. Ayhan kullanacak. Lima sokuldu. Taç atışı kurallara uygun değil. Ayhan itiraz etti ve sarı kart gelecek kendisine. Ayhan Yücebilgiç. Bir anda saha kenarı karıştı. Hasan, Alpay, tekrar Hasan, Yankov, Serdar. Mehmet Ali'den de sıyrıldı. Güzel hareketler. Serdar şut mesafesinde vuruşu kaleci Mehmet'in topu ağlarda gol! Beşiktaş bir, Gaziantepspor sıfır. Beklenmedik bir kaleci hatası. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Gol atan futbolcu Serdar sevgili izleyiciler.
Serdar'ın bu sezon attığı ilk gol bu ligde. Karşılaşmada yirmi yedinci dakika gol Serdar. Beşiktaş bir, Gaziantepspor sıfır. Serdar vuruş aslında o kadar sert de değildi. Gaziantepspor kalecisi Mehmet'in inanılmaz hatası. İşte izliyoruz. Ceza sahası ön çizgisine yaklaştı. Sağ ayağıyla kalecinin üstüne doğru vurdu. Ve bacaklarının arasından top ağlara gidiyor. Gaziantepspor kalecisi Mehmet'in bacaklarının arasından işte tekrar tekrar izliyoruz. İşte ilginç gol, bir kez daha izliyoruz. Ayhan Preko, Preko karşı karşıya yerde ve Ayhan Yücebilgiç penaltı noktasını gösteriyor. Preko yerde, karar penaltı. Kart itirazları bunlar. Kart iddiaları daha doğru bir deyişle. İşte Preko yerde kalan futbolcu, yavaşlatılmış gösterimde izliyoruz. Ayhan çok güzel düşündü. Preko yerde kalıyor, karar penaltı. Preko, Preko, Preko ve dışarı gönderiyor. Preko dışarı gönderiyor. Gaziantepspor beraberlik golünden oluyor. Celal Doğan üzgün. Ganalı futbolcu topu adeta tribünlere nişanladı. Ve topun dışarı gidişi. İlyas Lima uzaktan dışarı. Preko'ya doğru. Alpay pozisyona daha yakın. Kaleciye pas. Fevzi. Kalecilerin hata gecesi. Top kaleye doğru gitse belki de Gaziantepspor golü bulmuş olacak. Ceza sahasına kafa, kaleci Fevzi. Bu güzel kurtarışıyla belki de az önceki hatasını telafi etmiş oluyor. Bellakov'un kafa vuruşu yakın mesafeden işte izliyoruz. Zor toptu. Abdülkadir. Preko. Preko. Preko'nun ortası. Korner. Gaziantepspor kullanacak köşe vuruşunu Preko görüntüde. Penaltı vuruşundan yararlanamayan isim. Preko. Sert vuruş, top alanda gol, Abdülkadir attı. Abdülkadir attı. Beraberlik golü geldi. Karşılaşmada otuz sekizinci dakika Gaziantepspor bir, Beşiktaş bir, gol Abdülkadir. Boşta kalan topa sert bir voley Abdülkadir'den ve beraberlik golü geliyor.
Abdülkadir'in de bu sezon attığı ilk gol bu ligde Gaziantepspor formasıyla. Gaziantepspor taraftarlarının büyük sevinci ve üzülen taraf hiç kuşku yok ki John Benjamin Toshack. İşte izliyoruz. Boşta kaldı top. Abdülkadir penaltı noktasından sert vurdu. Fevzi yakın mesafeden bu sert şuta yapabileceği fazla bir şey yok. Ve skora denge geliyor. İşte pozisyon. Mehmet Ali Ertuğrul birlikte yükseldiler orada. Onlardan seken top. Abdülkadir ve topun ağlara gidişi. Amokachi. Ayhan. Hasan. Rahim. İşte Preko'nun kullandığı köşe vuruşu. Mehmet Ali Ertuğrul birlikte yükseldiler. Onlardan seken top. Abdülkadir ve topun ağlara gidişi. İlyas rakip yarı alana gönderme düşüncesi topu. Offside. Preko offside. Amokachi. Leçkov Amokachi. Tayfur şut mesafesinde. Tayfur'un vuruşu Mehmet. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Amokachi. Amokachi sağda Savaş kaçtı. Amokachi şimdi onun koşuyorlar. Offside yok. Savaş orta ceza sahasına. Leçkov kaleci Mehmet. Beşiktaş çok tehlikeli geldi bu dakikada. İşte izliyoruz. Leçkov yükseldi. Kafa vuruşu. Kaleci Mehmet'te kaldı top. İşte Savaş'ın ortası. Leçkov'un kafa vuruşu ve kaleci Mehmet'te kalan top. Alpay. Bu arada topsuz alanda Faruk yerde kaldı. Ayhan Yücebilgiç bu kez bu futbolcunun yanında ve bir kez daha oyun duruyor. İşte işte pozisyon. Leçkov Faruk mücadelesi. Leçkov'un dirseği Faruk'un suratında patlıyor. Lima. İlyas. İlyas ortası sert, ceza sahası dışına doğru. İstediği gibi bir vuruş değil Hasan'dan. Serdar. Amokachi. Cem'in yaptığı hareket faul. Serbest vuruş hemen kullandı Beşiktaşlar. Amokachi orta Leçkov'a doğru. Gol pozisyonu. Leçkov'un ilk kontrolü iyi değil. İlyas Yanko bastırıyor. Omuz omuza mücadele. Lima. Abdülkadir.
Ceza sahasına Preko. Preko dönerse tehlike. Preko. Preko. Belyakov gol pozisyonu. Belyakov'a vurdurmuyorlar. Ayhan Yücebilgiç'te gözler. Kalk diyor. Oyna diyor. İşte pozisyon. Preko daha uygun durumda Belyakov. Rahim'in müdahalesi topa. Preko. Bir orta daha kale ağzına Fevzi çıktı ve topun sahibi Abdülkadir. Orta ceza sahasına Preko, son anda kaleci Fevzi. Şimdi Ayhan. Kale! Top dışarı gidiyor. İnanılmaz bir gol kaçırdı Gaziantepspor. Önce Preko, sonra Ayhan. Fevzi'nin refleksi gerçekten çok güzel orada. İşte izliyoruz. Orta Abdülkadir'den ceza sahasında Preko yakın mesafe vurdu. Sol ayağıyla çıkardı Fevzi bu topu. Açıldı top ceza yayında topla buluşan Ayhan sert vurdu. Top kale direğine çarpıyor. İkinci gol için yükleniyor Beşiktaş. Belyakov, Yankov, Leçkov. Üç Bulgar futbolcu paslaştı adeta. Serdar ceza sahasında. Mehmet Ali ile girdi ikili mücadele. Serdar vuruşu dışarı gitti. Serdar sol çaprazdan girdi. yirmi yedinci dakikada Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçiren golü atan futbolcu. İşte yeniden izliyoruz. Değerlendiremiyor. Mehmet Ali, Hasan ikisinden de sıyrıldı. Sol çaprazda ve out'a gönderiyor topu. Alpay, Hasan, Preko, İlyas, tekrar Preko'ya offside yok. Preko orta ceza sahasına, kaleci Fevzi. Mehmet'ten sonra Amokachi'ydi oyun alanının dışına alıyor Toshack. Amokachi çıkıyor, Nihat giriyor. Lima, Ertuğrul, İlyas, tekrar İlyas. Belyakov'un koşu yoluna, Belyakov sol çaprazda, Belyakov ortasını yaptı. Kademede Rahim var. Köşe vuruşu kullanacak Gaziantepspor. Toshack sıkıntılı. Preko, İlyas Preko, Leçkov. Açıldı top. Sert vuruş Ayhan'dan savunmadan yeri geldi. Şimdi sağ kanattan Hasan'la yine bir atak hazırlıyor Gaziantepsporlar. Orta geldi Abdülkadir ve top yan ağlarda. Gaziantepsporlu taraftarlar gol diye kalktı ayağa. Ayhan. Oynayın diyor Ayhan Yücebilgiç. Nihat. Leçkov. Leçkov ara pas yaptı. Nihat karşı karşıya. Kaleci Mehmet. Topun sahibi. Gaziantepspor'dan sonra Tunahan girecek oyuna.
Belyakov. Rahim ayak koydu. Lima. Tunahan. Abdülkadir. Abdülkadir. Out diyor Ayhan Yücebilgiç. Köşe vuruşu bekliyor Gaziantepsporlular. Ertuğrul. Cem. Ertuğrul offside. Rahim'i biraz daha geriye çekiyor. Defans güvenliğini sağlamaya çalışıyor John Benjamin Toshack. doksanıncı dakika Ertuğrul. Faruk. Ertuğrul'un yaptığı müdahale. Serbest vuruş Gaziantepspor kullanacak. Ve sarı kartla Ertuğrul'a çıkıyor. Savaş. Serbest vuruş diyor. Çok tehlikeli. Son saniyelerde artık bütün futbolcular Rahim dışında ve tabii ki kaleci Fevzi dışında Beşiktaşlılar rakip ceza sahası içinde maçın kritik anlarından biri. Leçkov topun gerisinde. İki kişilik baraj. Leçkov orta, kavisi geldi. Mehmet çıktı ve topun sahibi. Ayhan Yücebilgiç bir kez daha kronometresini kontrol etti. Belyakov. Ayhan kullanacak taç atışını ve taç atışını kullanmaya süre yetmiyor. Maçın skoru Gaziantepspor bir, Beşiktaş bir.
Beşiktaş Gaziantep'te iki puan bırakmanın üzüntüsünü yaşıyordu.
Galip gelmemiz gerekirdi. Aa, bilmiyorum.
Beklenen skor gelmedi bugün. Evet, bizim için kötü oldu. Bundan sonrası için sonraki maçlara bakacağız. Ne yapalım?
Gaziantepsporlularsa galibiyeti kaçırdıklarını söylüyorlardı.
Aslında galibiyet hakkımızdı. Ben galip gelmek isterdim. Takım olarak tabii.
Ama ne, ne yapalım, kader bu. Bir, bir puan da iyi yani.
İki tarafın alabileceği bir maçtı ve berabere bitti.
Sanıyorum ilk önce izleyenler çok keyifli bir maç seyrettirdik. Her iki tarafın da pozisyonları vardı ama biz daha çok bulduk. Evde oynamanın avantajını da kullandık ama penaltı kaçırdık, kısmet.
Gaziantepspor Başkanı Celal Doğan futbolcularıyla aynı görüşteydi.
Maçı aslında kaybetti, kazanamadığımız için üzgünüm ama bizim maçı almamız gerekirdi. Direkten dönen topumuz vardı. Penaltı kaçırdık. İkram ettiğimiz bir gol vardı. Buna rağmen berabere bitti. Ama ben takımın performansından memnunum. Fakat futbol her zaman adaletli olmuyor. Ee, iyi oynuyorsun, bazen kazanamıyorsunuz. Sağlık olsun. Bundan sonraki maçlara bakacağız.
Yediği hatalı golle eleştirilerin hedefi olan kaleci Mehmet ise şanssızlığına yanıyordu.
Tabii ki ben sekiz aydır oynamıyorum. Kısmetsizlik, penaltı kaçırdık. Futbolda var bunlar.
Beşiktaşlı yöneticiler şampiyonluk şanslarının azaldığını belirtiyorlardı.
Bundan sonra tabii ümitler azalıyor ama diğer takımlar da puan kaybederse bu lig biliyorsunuz üç puanlı, hiç belli olmaz.
Matematiksel olarak şansımız devam ettiği müddetçe şampiyonluk şansımız devam ediyor demektir.
Beşiktaş Gaziantep'ten İstanbul'a dönerken havaalanında büyük hüzün yaşıyordu.